Open Bite tedavisine karar verirken bu tedavi özellikle erişkinlerde bittiği zaman neye benzeyeceğini bir göstermemiz gerekiyor. Önce alınan teşhis fotoğraflarıyla dişlerin görüntüleri, dişlerin dudakla olan ilişkisi, yüzle olan ilişkisi, konuşma esnasındaki oradaki problemin hastamız tarafından, e, ne miktarda, ne şekilde rahatsızlık duyulduğunu tam tespit edilmesi gerekiyor. Çünkü bazı vakalarda artık yıllarca dişlerin kapanışının açık olmasından rahatsızlık duymayıp çiğneme sistemini buna göre düzenlemiş olan kişilerde belki de ön dişlerde ters V görüntü, yani yüze negatif görüntü veren ters V görüntünün düzeltilmesi basit kompozitlerle yapılması uygun olabiliyor. Bu nedenle bazen mock-up uygulaması hastamızın bir iki gün kullanabileceği şekilde, çevresine, eşine, dostuna göstereceği şekilde yapılıp kendisinin bu konuda daha net karar alması da sağlanabiliyor. İskelet sisteminin de beraber olduğu estetik problemlerde aslında karar sürecinin bir miktar bir iki güne yayılarak kişinin daha iyi, daha net karar vermesi de sağlanabilir. Çünkü dişlerimiz ağzımızın en hassas olan bölgesi, yani ön bölgesinde yer almaktadır ve bu bölgede bütün dünyayı algıladığımız, ilk doğduğumuz zaman bütün dünyayı hissettiğimiz olan sistemin, aslında sensör sisteminin, e, bulunduğu yere bir müdahale yapıyoruz. Ve bu kişi tarafından görüntü olarak güzel gözükse de duyu olarak konuşurken rahatsızlık verebilir. Kişi tedavinin, e, yapıldıktan sonra bir pişmanlık yaşayacağını, tedavi öncesinde tam karar vermesini sağlayacak mock-up işlemiyle Open Bite'ın sonuçlanması neye benzeyecek, nasıl gözükecek bunu görüp karar verebilir.